Birkaç haftadır bir orkestra aranjmanı yetiştirmeye çalışıyorum ve önemli birkaç ders aldım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Önce şunu göstereyim. 16 kişilik bir big band'e, yani caz orkestrasına bir aranjman, bir düzenleme yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi haftalarımı aldı. Oldukça fazla bir işti. Bir de ilk defa yaptığım bir şey. O yüzden hem nota yazılımını, Dorico isimli bir nota yazma uygulaması kullanıyorum. Onu öğrenmeye çalışıyorum. Bir yandan aranjman yapmaya çalışıyorum. 100 ölçülük devasa bir iş oldu böyle. Ve teslim tarihi bu gece. Tahmin edebilirsiniz ki bayağı bir stres kaynağı oldu benim için bu. Hani hem yaratıcı olmaya çalışmak, hem teslim tarihini geçirmemeye çalışmak, hem o kadar yaratıcı olmaya çalışmak bir anda falan oldukça stres kaynağı olmuştu. Üstüne nota yazma programında çok iyi kullanamadığım için henüz tıkandığım yerler oldu. Mesela şefin göreceği kağıt gayet netken tek tek enstrümanların göreceği kağıtlara gittiğinde, mesela trombona gidelim. Bu şekilde gözüküyor. Korkunç. Ve bunu çözmeye çalışırken gerçekten stres oldum ve hani yazdım müziği ama sunamıyorum, nasıl çözeceğim derken dedim ki bu nota uygulamasının Facebook grubu var, oraya bir yazayım, destek isteyeyim. Dedim böyle bir sorun yaşıyorum, lütfen yardımcı olun. Hani bunu nasıl çözebilirim? Eminim ki kolay bir çözüm var ama bulamıyorum. Hemen birkaç tavsiye geldi ama tavsiyenin altında şöyle şeyler geldi. Böyle bir parça <laughs> Death Waltz vibe'ı alıyorum bundan. Bekle, sanırım çalabilirim. Daha kötüsünü gördüm. Veya Frank Zappa'dan yeni bir parça daha. Veya Busotti'den ilham almışsın. Veya ne var ki bunda? <laughs> Gayet güzel gözüküyor yazanlar. Espri yapanlar. Hani ilk başta direndim buna. Direndim derken ben burada bunu yetiştirmeye çalışıyorum, siz dalga geçiyorsunuz falan gibi bir. Sonra fark ettim ki bir dakika ya, bu gerçekten komik bir şey. Hani bir daha bir bakınca şöyle taze bir gözle, diğer insanların gözüyle bakınca gerçekten komik bir durum ve insanların buna espriye vurması müthiş bir rahatlattı beni yani. Stres ortadan kalktı birden. Çünkü durumun gerçekten komik olduğunu fark ettim. Ve yardım isteyince fark ettim ki çözüm gerçekten çok basitmiş. Burada sadece tek reset layout düğmesiyle, tek düğmeyle sorun çözülebiliyormuş. Gayet normal bir sayfa haline geldi. Bunu yaptıktan sonra tek düğmeyle. Buradan kendime iki ders çıkardım. Birincisi, bir yerde tıkandıysan ve bu sana stres kaynağı oluyorsa yardım iste. Çok kolay bir şekilde çözülebilir. Doğru şekilde, doğru kişilere ulaşabileceğini düşünüyorsan yardım isteyerek. Ama ikincisi daha önemli ders. Bazen problemlerimizi kafamızda çok büyütebiliyoruz. Ve bize stres kaynağı olan şeyin aslında komik bir durum olduğunu görmeyebiliyoruz. Ve bunu her zaman kendimize hatırlatabiliriz. Olaydaki komik boyutu görürsek işimiz çok daha kolay olur. Bunu paylaşmak istedim.